Ya arkadaş ben anlamıyorum ya. Sizin çaldığınız para yüzünden benim başım niye belaya giriyor? Ben onu anlayamıyorum ya.
Biz niye çalıyoruz ya? Biz mi çaldık parayı? Onun sevgilisi çaldı parayı.
Hala sevgilisi diyor ya.
Ne diyeyim?
Sevgilisi mi? Öğretmen mi çalmış parayı?
Ya öğretmen değil o, onda daha ne mevzular var. Oo.
Vay. Çapkın Yavuz.
Abicim yok öyle bir şey. Abi yok öyle bir şey.
Nasıl öyle bir şey yok ya? Ya sen Eylül'le birliktesin de bizden niye gizliyorsun ya? Hayır neden gizliyor baba yani? O kadar işler çeviriyor arkamızdan. Olaylar, mevzular karışık karışık.
Karışık karışık.
Onu da mı söyledin herkese?
Ya ben söylemedim.
O söylemedi, o söylemedi. Sen söyle, Leyla'ya söylemişsin. Leyla da bana söyledi.
Allah Allah ya. Biz bir şey gizli yaşayalım diyoruz. Sen ona buna şey yapıyorsun, söylüyorsun her şeyi.
Ona buna nedir ya? Ona buna neymiş? Leyla'dan bahsediyoruz şurada, ona buna. Polonyalı mı bu kız?
Tamam ya, ben şimdi biraz ileri gittim galiba.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Siz hem telaşlısınız başımıza iş açıldı diye ama sürekli de goy goyun. Bırak goy goyu kes artık. Şimdi beni dinliyorsunuz. Operasyona başlıyoruz. Evet. Operasyonun adı Yellow Submarine.
Ne?
Blue Bird mi? Tut mu? Blue tut muydu? Vay. Job, last job, bank job, bank job, bank job, pen job, bank job.
Bank mi job? Bank job nedir ya öyle? İngilizce mi anlatacağım bize?
Pen job mi? Pen job.
Ben...
Hadi bakalım. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kızlar önden. Beyler başlıyoruz, tamam?
Yar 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 vurma beni derinden. Zor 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 vazgeçip kopmak senden. Bir sor haber ver gittin o yerlerden. Yanar yanar tutuşurum habersiz kalsam senden.
Vay be.
Abi Allah aşkına biz ne yapıyoruz ya? Planımız bu muydu bizim? Bunun planladık biz şöyle.
Allah aşkına Mecnun, şöyle bir arabaya binmişiz. Plan mı kalır? Arabada böyle bir beşli yani. Allah Allah.
Ya oradan iki tane kız geçse de arabayla takip mi etsek ya böyle?
Laf da atamadık hiç ya.
Şey yapalım ya. E5'e çıkalım, ona buna makas atayım mı?
Ha.
Ha.
Allah kahretmesin sizi ya. Elfa diyor bir de sağımdan sağımdan. Şu halinize bir baksana. İçinizde mi varmış acaba sizin? İçinizde mi var sizin? Apaçilik mi geldi? Ne oldu ya? Kızlar orada duruyor. Biz niye bekliyoruz burada?
Bak o da doğru ha. Vallahi bak planın dışına çıktık demiş şimdi biz bu durumda.
İsmail abi ne haline bir bak, ne hale geldin 2 dakikada. Bir anda oldu bütün bunlar. Bunu ne ara aldık İsmail abi?
Bir şey diyeceğim, şuraya bakar mısın, ne yaptığına bakar mısın?
Allah kahretmesin ya.
İsmail kulağımı bırak ya.
Babu bir yürü gel. Vallahi ayaklarım kaldı orada.
Yar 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 vurma beni derinden.
İç
Zor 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 vazgeçip olmak senden.
Ay benim başıma bunlar da mı gelecekti? Leyla kendine gel. Leyla. Bir şey oldu. Dur, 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 dur. Leyla. Leyla.
Hanımefendi iyi misiniz?
Ben iyiyim ama arkadaşımı araba vurdu, çarptı, kaçtı.
Ben hastaneye götürelim kendisini.
Ha, yok yok, hastane olmaz, hastane olmaz. Birazcık daha bekleyelim biz. Bekleyelim.
Neyi bekleyelim?
Ambulans, ambulans, ambulans çağırdım ben. Biraz geç geldi.
Sakin, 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 sakin.
<laughs> Ya biz aslında malum İstanbul trafiği biraz oyalanmış gibi gözüküyoruz ama oyalanmadık, hiçbir şey olmadı.
Aç.
Sen çok güzel rol kesiyormuşsun, şahane.
Senin kadar olamaz.
Ya çok kötü çaktı lafı, yemin ediyorum. Acayip çaktı. Bunun altında kalacağına var ya, ben hiçbir şey demiyorum yani.
İsmail ne diyorsun şimdi sen şu anda?
Erdal abi ne yapıyorsun ya? Abi ne yapıyorsun? Geçemiyorum. Bir yol ver ya.
Allah'ım haydi. Geç arkaya, götür, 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 götür. Evet kızlar.
Hadi.
Nedir durum? Banka müdürüne ulaşıldı mı?
Ulaşıldı, ulaşıldı İskender amca. Biz iadesi yapılacak dedik.
Güzel.
Erdal abi bir lütfen. Ya çıkamıyorum, içeri geçemiyorum ya.
Bunlar... Hadi ya İsmail. İsmail.
Erdal abi. O planı bozma, sen önden gidiyorsun. Erdal abi.
Erdal abi hadi öne.
Evinize gidiyorsunuz, biz de hiçbir şekilde görmediniz. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Hadi neredesiniz?
Erdal abi hadi. Erdal abi hadi yürü. Allah aşkına oyunu bozma.
El at, el at şuna.
Mecnun merak Mecnun.
Yuh dayı sen de yemişsin yemişsin, yemin ediyorum unutmuşum.
Gönder. Gönder, gönder.
Uğursuzsun İskender, uğursuz!
Ya şurada yokuş var, yokuş. Yokuşun oraya kadar itin yeter. Yokuşa kadar.
Yokuş son mu?
Ha?
Okursun. Uğursuz İskender, uğursuz!
Ya şu yokuşa yokuşa!
Melül, senle de iş arkadaşı olduk ha? Ben küçüklüğümde de buraya gelirdim biliyor musun? Öyle çıraklık yapmak için. Anlamazdım tabii ne yaptığımı da. Yani babam getirirdi buraya. Yazları çıraklık ederdim. Gözünün önünden ayrılmayayım diye beni burada tutardı. Çok şey öğretmeye çalıştı bana. Ama şimdi bir hayal kırıklığı oldum onun için galiba. Beceremedim çünkü. Yani olabilir sandım, yapabilirim sandım. Kendi ayaklarımın üstünde durabilirim sandım ama olmadı. Şirketin batması değil. Burada çalışmak asla değil. Ama her gün onun gözünün içine bakmak zor geliyor bana. Çünkü onun için bir hayal kırıklığıymışım gibi geliyor.
İyi akşamlar müdür bey.
İyi geceler, iyi geceler müdürüm.
Nasılsınız? Geldik.
Hoş geldiniz.
Hakan Bey alalım şeyleri, paraları.
Böyle gecenin vakti de para teslimatı bir tuhaf oluyor yani.
Ya çok tuhaf. Bizi de yataklarımızdan, uykudan uyandırdılar telefonla. Ben hatta karıma durumu izah etmekte güç... Hakan Bey siz alın dinlemeyin de. Güçlük çektim. Hakan Bey paraları getireceksiniz mi? Paraları şey yapalım.
Hakan Bey kim ya?
Hakan Bey işte. <laughs> Hakan gecenin bu saatinde normal. Hakan'cığım Bey, Hakan Beyciğim, Hakan Bey. <laughs>
Ha şey sen onu isimleri şey için. <laughs> Allah seni ne yapmasın İskender ya. Başka isim bulamadın Allah aşkına ya. Benim lisede bir şey vardı benim Hakan diye bir arkadaşım. Ben ona çok vallahi gıcık olurdum ya. Böyle boğazım gelirdi çocuğu böyle boru gibi de sesi vardı.
Hakan Bey darlandık şu an, çok darlandık. Şu an çok darlandık. Müdür Bey de geç saatte evinden kalkmış gelmiş paraları teslim almak için. Allah aşkına verelim de gidelim Hakan Beyciğim.
Tamam ya ne bağırıyorsun Allah aşkına? Adamın yanında bana ne bağırarak eline ne geçiyor İskender? Allah aşkına ya. Bu adam gider yarın ben kalırım yanında yine senin. Senin patronun olduğunu da hatırlatırım ben sana.
<laughs> İlahi Hakan'cığım hadi şey yapalım.
Hala Hakan diyor ya. Lan sen Hakan'lık.
Bütün gün Tamam Hakan. Bütün gün trilyon getir, trilyon getir, trilyon getir, trilyon götür. Kafa oluyor trilyon yani.
Ya Erdal abi, Erdal abi ne yapıyorsun ya? Şu yaşından başla.
Ya pitbull be! Pitbull! Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
İskender abi paraları çalmaya çalışıyor, çuvalları kaçırmaya çalışıyor.
Erdal bırak!
İskender abi çuvalları kaçırmaya çalışıyor bu.
Erdal! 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 Erdal bende kal. Bende kal. Erdal şimdi gitmemiz lazım. Sana çuval yok, tamam mı? Çuvalın sahipleri var, tamam mı?
Sizler de kimsiniz?
He. <laughs> Müdürüm. İsmail, daha eterimiz var mı bizim?
He.
Ha.
He.
<laughs>
Baba.
He.
Bahsettiğim plan tam olarak bu muydu acaba? Ha çünkü ben sonunu dinlemedim galiba da. Buralar bende hiç yok gibi ya. Şu kısım yok mesela bende.
Şimdi tam olarak aslında belki yani tam bu şekil değildi de fakat hadiseler o şekilde gelişmeyince sonuç oldu bu şekil.
He. Anladım. Sen zaten o bank job kısmına geldiğinde benim oradan kaçmam lazımdı. Demek ki orada ben hata yaptımsa bir yönü.
Bir şey diyeceğim, muhabbet çok güzel.
Ha.
Yani sabaha kadar devam ederiz. Ama yer biraz müsait değil galiba. Dağılsak mı artık? Biraz dikkat çekiyor sanki ha?
He, dağılalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Hadi yürü
Hadi
Hadi iyi geceler beyler hadi.
gidelim ya.
Çıkar şunu da.